PUBG videosu çekiyorum. Ama Yusuf'la birlikte vs atıyoruz. Bana böyle bir meydan okudu ki. Şimdi her ikimiz de istediğimiz silah alıyoruz. Eğer ben yenilirsem ben bir daha video çekemezmişim arkadaşlar. Eğer o yenilirse o bir daha videolara gelmeyecekmiş. O zaman hadi videoya başlayalım.
Başlamayalım.
Bak bak boş yap.
Arkadaşlar ben de buradayım. Selamünaleyküm.
Bana ne?
Yusuf bak çok boş yapma.
Ben de buradayım arkadaşlar ama oynamıyorum. Şarjım az olduğu için.
Bana ne?
İşte bu yüzden Yusuf'u videoları almak istemiyorum.
Nereye gitti?
İşte bu kadar basit arkadaşlar. Gördüğünüz gibi noob oynuyor.
Ne yapıyorsun?
Kendisini de pro oynuyor zannediyor.
Ne yapıyorsun?
Ve sanki bir şey olacakmış gibi şarkı açın daha iyi oynayacağım diyor.
Nusret'i Bulagisi odaya kes.
Bir de şarkı açarak oynayayım diyor.
Sen de Uzi'yle hava atıyorsun.
Arkadaşlar. Arkadaşlar Yusuf Noob deme Ali.
Evet, herkes yorumlara.
Mehmet Noob deme, ben de 2 dakikada öldürüyorum. Şu kadar basit.
Biz de seni iki.
Mehmet oynamıyor ki bu oyunu.
Evet.
Oynuyor.
Onu şu kadar basit.
Ben daha başlayayım.
Bu kadar mı basit?
<laughs> Ya bu kadar basit.
Arkadaşlar şu an çok boş yapmaya başladı.
Ali boş yapma ağlasın.
O kadar boş yapıyorsun ki Yusuf.
Ali boş yapma ağlasın. Ağlama.
Hadi bakayım.
Daha kendin oynamayı bilmiyor.
Arkadaşlar bir de yorumlara en çok hangi videomuz gelmesini istiyorsanız yazın. PUBG istiyorsanız PUBG yazın. Roblox istiyorsanız Roblox yazın.
Ali anca sen saklana saklana oldu.
Eğer bu PUBG videosuna çok beğeni gelirse PUBG serisinin ikincisini de çekerim.
Saklanma lan. Ormanda bırakalım seni. Ya da Ali halan değiştirdim, ormanda bırakacağım seni.
Beni mi?
<laughs> Evet.
Ormanda bırak.
Ben kazanırsam ormanda bırakacağım seni.
Arkadaşlar çok boş yapıyor çünkü ben kazanacağım. Ve bir daha videolara gelmeyecek.
Anneme söylerim.
Ne?
Ne yapıyor?
Gelmeyecek ki.
Ama anneme söylerim.
Söylesen söyle, bana ne?
Bana ne?
Ben de derim ki küfür ediyor, öyle yapıyor, böyle yapıyor.
Yalan atma. Sen bana gıcıklığına yapıyorsun değil mi?
Yo.
Gıcık.
Bekle bekle Emir, şunu yenelim.
Şahitler de var.
Sonra ağlasın anneme gidip. Ağlasın bakayım. Çok ağladığı için.
Nereden biliyorsun sen?
Sen haritada ayak izlerini görmüyor musun?
Ya.
Bebişko.
Çünkü kör. Öküzlerden biri Yusuf oluyor.
Mehmet oluyor. Erkeksiz.
Lan bak çok boş yapmayın, videodayım. Şu Yusuf'u yeneyim sonra ne diyorsanız deyin.
Ablamın burcu öküz.
Ne yapayım?
Boğa lan ne boş yapıyorsun?
Öküz öküz.
Boğa boğa.
Sensin öküz.
Öküzsin kolay gelsin abi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu çok bot oyuncu. Oynamayı daha bilmiyor.
Sen sanki biliyorsun.
Allah.
Sen sanki biliyorsun.
Yusuf sen oynamayı biliyor musun?
10'a 3 bak Emir bile görüyor. 10'a 3 yeniyorum.
Mal Yusuf.
Hakemimiz Emir. Emir hakem arkadaşlar.
Bisiklet polis var buracı.
Bir saniye, helikopterin yanında durun ama kesinlikle birbirinize ateş etmeyin. Birbirinize ateş ederseniz eğer kim ateş ederse o kaybeder. Helikopterin oraya gelin ve kimse birbirine ateş etmesin.
Nerede o?
Eğer birbirinize ateş ederseniz kim ateş ederse o kaybeder.
Ay.
Şimdi dostça bir mürabaka olacak değil mi?
Hı.
Şimdi elinize silahları alın.
PUBG Yusuf, PUBG oynamayan Yusuf.
3, 2, 1. Yusuf kaybedecek.
<laughs> Vallahi sen Emir'imle Emir ya bir geç.
Ya ama bu taramalı yok oyunda. Ağlama.
Taramalı taramalı taramalı
Ağlama, ağlama, ağlama,
Ağlama,
seçeceğiz.
ağlama.
kuralları önceden koyduk.
Ağlama, ağlama.
Ağlama Yusuf, ağlama Yusuf, ağlama Yusuf, ağlama Yusuf.
Ali ağlama, Ali ağlama.
Arkadaşlar çok ağlıyor. Çok ağlıyor görüyorsunuz.
Çünkü tam bir bebek.
Tam bir Yusuf bebek.
Tam bir Mehmet bebek.
Bebek.
Bebek Yusuf.
Anneci ağlıyor. Evde çaldı.
Ha, aynen aynen.
Çok boş yap.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Allah'ım ya Rabbi.
Bak şu an öldürüyorsun. Bak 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 şu an öldürdün. Bak aynen bak şu an öldürdün.
Ben oynamayacağım.
Aa arkadaşlar. Gördünüz mü?
Pes etti, pes etti, pes etti.
Pes etti.
Pes etti, videolara gelmiyor.
Kaybetti.
Yusuf artık videolara gelmiyor. Pes etti.
Arkadaşlar bir daha Yusuf videolara gelmiyor gördüğünüz gibi.
Pes etti.
Etmedim ben.
Ama Yusuf bak çok boş yapma. Kendimi patlatıyorum.
Şimdi ödüm bitti mi?
Ödüm bitti mi?
Ölüm bitti.
Arkadaşlar
Konuşmayı bilmiyor.
Oyun bitti.
14'e 13 yeniyorum. Bana hala ödüm bitti diyor.
Oyuncum bitti lan.
Kill free.
Bak şimdi ikinci vuruş geliyor.
Saklandın değil mi?
Ha kör bu. Kör Emir bu.
<laughs> Kör, kör.
Kör. Harbi kör.
Lan tam önünde duruyoruz. Kör müsün sen?
Yoktu ki.
Var var, kör ya.
Yok. Kör ya. Ya.
Sıktım mı? Öldü.
Ali niye oldu dedi?
Hop şu 17.
Anne.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben öldüreceğim diye pes etmişti. Sonra öldüreceğim diye geldi ama hiçbir şey yapamadı görüyorsunuz. Çünkü
Ve Ali de 18.
Yusuf ben sana çok yeniliyordum çünkü sen ağlama diye. Asıl benim gerçek oynayışım işte bu.
Ya gel ya biraz daha yeni.
Niye yenileyim?
Ve Yusuf.
Videoları senin gelmiyor.
Niye senin gibi...
Uy, yumruğu öldü. Oo.
Ya canım.
Yusuf niye Ali senin gibi botlara yenilsin?
Aynen.
Ali 19 ve Yusuf da
Ali gel ya, bir kere yenir. Bir kere yenir.
Al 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 öldür.
3.
Bak şu öldürdüm bak.
Arkadaşlar bu arada bugün 4 veya 5 gibi Instagram'da Emir Yakup Kocalar canlı yayınımız olacak bugün 4 veya 3 gibi. Güzel bir maç yapacağız, futbol maçı. Yusuf'u da orada yeneriz.
Aynen.
Hem orada yeneriz hem burada yendik.
Gol.
Ağlama.
Kim aşağı geliyor maç yapmaya?
Abi şu adam oynuyor.
Arkadaşlar mermim gitti.
Ne yapacağız?
Yusuf sahile gideceğiz. Aa pes etti.
Pes et.
Pes.
Pes etti. Aa bak pesleri gidiyor. Bak bir daha gelirsen.
Yusuf bir daha videolara gelmeyecek.
Evet. Lan bir ne çekiyor geri zekalı.
Bir nah çekiyor.
İşte bu kadar basit arkadaşlar.
Nah çeken Yusuf Mal.
Böyle. Böyle ağlatır işte çocuk. Ağlatılırız.
Botlar böyle yenilir işte. Botları böyle yenmeniz lazım. Yine nah çekiyor.
Geri zekalı.
Gerizekalı.
Gerizekalı Yusuf.
Bakın bak şimdi. Cu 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 cu.
Bak çekmedin.
Boş verin arkadaşlar. O siz bakmayın. O bir daha videolara gelemez.
Arkadaşlar ben Yusuf'un tabletinden bir oynayayım. Ali ile biraz oynamak istiyorum. Aa, kazandı bile Ali.
VS mi atmak istiyorsun?
Yok, VS değil, şöyle bir oynayalım.
Ali Ali.
Allah. Al Emir.
Lan. Lan lan.
Hayır VS atacağım, VS atacağım.
Yusuf benle VS atacak. Sen pes etmiştin.
Ali ile bir oynamak istiyorum. Tabletten nasıl oynanılıyor merak ediyorum.
Yusuf bir git.
Tabletten PUBG oynamayı bilmiyorum. Çok merak ediyorum. VS değil Ali, hiçbir şey yok.
Mal Yusuf.
Eğlencesine oynayalım.
Eğlencesini oynuyoruz arkadaşlar.
Mal Yusuf.
Sana istek attım ben.
Ben şu anda buradayım.
Mal Yusuf.
Dur senin maçın bitmesi lazım.
Mal Yusuf.
Öküz Mehmet.
Gerizekalı Yusuf.
Arkadaşlar Yusuf'a bakmayın.
Gerizekalı
Yusuf'a bakmayın.
Yusuf'a gerizekalı diyen.
Mehmet'e. Mehmet'e.
Mehmet değil.
Mehmet'e öküz.
Arkadaşlar kim sakin yorumlara yazmayı unutmayın.
Ben şimdi Mehmet'i peşindim.
Eğer Mehmet sakin diyorsanız yorumlara Mehmet yazın.
Ben peşindim.
Eğer Yusuf sakin diyorsanız Yusuf yazın.
Kılacağım lan. Kılacağım.
Ama herkes biliyor ki Mehmet.
En sakin benim arkadaşlar, değil mi Ali?
Evet.
Bir git.
Bir daha zaten oyunlara
Al.
Kılacağım lan.
gelmiyorsun. Kılacağım ben.
Arkadaşlar bir tane de eğlence maçı yapıyoruz. Onu da Emir'le yapıyoruz.
Eğlencesine oynayacağız.
Yusuf'la oynuyordum. Yusuf pes etti, ağladı.
Aç lan ağzını.
Lan bir çık git.
Aç lan.
Çık git.
Demez.
Çık git.
Git. Git lan. Git.
Yusuf.
Git.
Hadi çık.
Elleme.
Aylin. Aylin.
<laughs> Bebek. Arkadaşlar Yusuf bebeği delilendi.
Görürüm ben.
Arkadaşlar Yusuf ağlattıktan sonra yani. Yusuf bir daha karşıma çıkamaz.
Çıkarım.
<laughs>
Bak çıktım.
Şöyle Yusuf'un rütbesini iyice düşüreyim de.
Aynen.
Deliriyor.
Seni pikniğe almam.
Bir videoya da gelmeyecek.
Almayacağım. Biz dördümüz gideceğiz.
Nereye atlayalım Emir? Şuraya gel gidelim.
Rahatça otur o zaman çocukların yanında.
Bak.
Sen nereye gidiyorsan ben oraya geliyorum.
Emin tabletimi
Ama bak dikkat et.
Açın içerisi.
Emin
Victor Reis'iz zaten.
Televizyona bak.
Hı? Efendim?
Sen. Ben iyi oynuyorum. Sen benim yanımda ayrılma, tamam mı?
Ben normalde PUBG'yi çok iyi oynarım ama tabletten hiç oynamayı bilmiyorum. Bu yüzden biraz sıkıntı olabilir.
Aynen. Tabletten ben de oynuyordum. Bir kere çok hiç oynayamıyorum.
Adamlar döne döne iniyor.
Hadi hadi.
Yanımızda çok güçlü bir... Oha! Yanımızda T-Rex var. Yeni güncelleme mi?
Evet, yeni güncelleme.
Normal bir şey mi? Raptor.
Uy, M4 M4 M4.
Saldırabilir mi?
Arkadaşlar M4 buldum. Bir sürü şey.
Yusuf bu kumandayı kırdın.
Ağlama.
Bu kumandayı kırdın.
Ağlama.
Pili gözüktü ya az önce.
Arkadaşlar. Adamın canı az.
Bak işte kırmış o.
Kırılırken hep böyle zaten. Bak. Gördün.
Sen yapmıyorsun.
Emir'le daha böyle videolar gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
Aşkım. Aşkım. Sen bu silahı çok özledim. PUBG oynamayalı.
La orada adam var.
Hop. Ali yeniden canlanma. Ali Scarlet mi? Scarlet miydi? Scarlet mi? Ne? O silah çok iyi bak.
Oo. Uzi ile dalıyor tabi alır.
Bu ben PUBG'nin arkadaşı.
Aga be. Neyse Midis'te yine atlayalım.
Hayır.
Emir ölsün.
Onun arkadaşı.
Hayır. Hayır.
Arkadaşı.
Ben hep sizin okulda geziyorum. Pencereden bak.
Arkadaşlar burası çok sessizdi, o yüzden biz sessiz bir odaya geçelim dedik.
Ali beni takip etsene.
Nereye? Gel bak şuraya gidelim. Şurası sakindir.
Ali ile abim.
Şöyle.
Arkadaşlar devam ediyoruz hala. Adam var. Direkt benim yanıma atlaman lazım. Atla.
Hey. Ne oldu?
Aldım.
Oğlum çok uzaktayız lan.
Ah!
Aşkım benimlesin.
Ah burada. Hayır arkadaşlar.
Şimdi ver. Ya hayır.
Arkadaşlar ben öldüm.
Vermiyor. Ya benim olacak.
Siz şu an Emir'i izliyorsunuz.
Ver. Vermiyor.
Ben bir tuvaletimi yapıp geleyim.
Ali.
Ben de uzun zamandır oynamıyorum.
Oyuncak.
Yeni güncellemeler gelmiş.
Senin oyuncağın değil.
Geçsin.
Ne yapacağım?
Aa, şimdi hatırladım.
Oyuncak.
Oynama.
Ben araçlarla ne kill alırdım, adamların üstünden geçerdim.
Oynama. Tamam boş ver.
Çok güzel olurdu.
Bir de şişkosun.
Gücünü görüyor.
Sensin. Sensin.
Hop.
Mehmet kavga edeceksiniz, gider misiniz?
O gitsin.
Sen?
Arabam Dacia seviyorum.
O gitsin.
Çift kale maçsa gök göremedi kimse de fayda.
Abi lan.
Sen?
İşler yolunda bebek işler rayında.
O gitsin.
Sen git.
O gitsin.
Adam mı var?
Yaramazlık yaparsanız seni
Anam.
döverek götürürüm.
Küfür ediyor galiba o. Aksiyon küfür ediyor.
Anladın mı?
Hiç hoş değil.
Basacağım.
Şöyle.
Aha. Duydun sesini. O zaten ses geliyor.
Ne?
Arkadaşlar bakalım kaç?
Ne?
14 dakika geçmiş.
Ne bakıyorsun? Bak neler çıkıyor.
15. dakika.
Arabama bin, arabama bin.
Ne bakıyor?
Aa, Emir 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 Emir.
Aga be.
Emir kaç kaç.
Ama yapma çocuğum.
Aga be. Neyse arkadaşlar. Emir tabletten oynadığı için böyle sıkıntılar olabilir.
Mal.
Tabletten oynamayı hiç bilmiyorum.
O zaman bekle lobiye gelelim.
Yok.
Bir kapanış yapalım.
Aynen.
Sen git. Ya nereye gidiyorsun?
Dur dur, bitmiyor hemen. Az önce Blokzilla ile vs attı. Şimdi Donkzilla diye bir şeyle vs atacak Aksiyon Zilla. O zaman biz Aksiyon Zilla'yı siz hangisini tutuyorsunuz gençler?
Evet.
Aha bu da
Evet arkadaşlar, abone olmayı, kanalımıza abone olmayı, videoyu like atmayı, videoyu yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın.
Aksiyon Zilla çok güçlüymüş lan.
Ve o zaman
Görüşürüz arkadaşlar. Başka bir video ile yine sizlerle olacağız. Ali'nin dediği gibi her şeyi yapın. Ve arkadaşlar yorumlara şarjınızın kaç olduğunu yazmayı unutmayın.
Sen bence Aksiyon Zilla yenemezsin ya.
hadi güle güle.
Az önce çok